Yok yok olmadı bu.
Ya Rıza adam dayağın kralını hak etti diyorum ya. Sen niye kendini üzüyorsun? Gidip sorsak o bile der ben hak ettim der yani.
E oğlum Nazmiye anlattı bana. Az bile dövmüşsün.
Ha?
Ya anne tek dövme olsa keşke ya. Yine milletin dükkanını birbirine kattık ya. Milletin ekmek parası sonuçta. Üf, bu ilaçları birdenbire bırakmak olmadı. Bir orta yol bulmam lazım Nazmiye. En iyisi reçete ne diyorsa onu yapmak. Ama bak siz de biraz yardımcı olacaksınız bana ya.
E, tabii oğlum, olmaz olur muyuz? Olacağız tabii.
Bu geçiş sürecinde böyle abuk sabuk şeyler istemiyorum. Allah aşkına benim sinirimi zıplatmayın ha.
Tamam Rıza, bizden sana tam destek değil mi anne? Sen ne istersen o.
Çok vurdum ya.
Al bunları git pideciye götür. Özel misafirim var dedi bak. Dökmeden, oyalanmadan insan gibi götür, tamam mı oğlum?
Ayıp ettin Rıza abi. Vay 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 vay. Helal olsun be abim. Yeminle dört taşın arasını çekmişsin.
Kardeşim elimi belli etmesene.
Abi Allah aşkına belli etmemesi mi kalmış ya? Açık oynasan yine bunların alnına basarsın okeyi.
İşin yok mu oğlum senin?
Okey söyledim, ne beklediğimi söyle tam olsun.
Git hadi oğlum. Görme Rıza. Görme, duyma. Sakinleş. Sakin.
Heh, işte bu. Boz şu seriyi. Çıkar okeyi boşa. Gördün mü her şeyi bekliyorsun işte.
Vallahi oldu ha.
Dışarıdan müdahale etmeyin beyler. Rıza abi. Abi şu elemanla bir şey söyle ya.
Yok o gidiyor şimdi zaten. Kahve götürüyor değil mi oğlum?
Merak etme o iş bende.
Say oğlum Rıza. Bir.
Kuruttun dayı, kuruttun.
İki.
Oyna abi.
Ağzını burnunu kırdığımın üç.
Oyna abi hadi.
Kolunu kırıp münasip bir tarafına... Dört. Beş. Hasta ettin lan beni altı.
Helal be, işte bu.
Lan seni bana sayıyla mı verdiler lan yedi. Lan buraya. Gel buraya İstiklal Marşı'nı tersten saydıracağım sana gel.
Yani kötü bir şey yoktu kızım. Ee, onun hatasını anlatmaya çalışıyordum ona.
O zaman niye bir ayağında ayakkabı yoktu?
Ee, işte öyle telaşla birden çıkınca.
Al anneciğim sen bunu. Al bakayım. Erkut amcan gelene kadar mideni bastırsın. Hala aynı mesele mi? Kızım, hani babanın yanında çalışan bir abi var ya. Baban o abiye bir şey öğretmeye çalışıyormuş. Abi de tutturmuş öğrenmeyeceğim ben diye kaçmış. Tamam. Baban da onun böyle peşinden koşmuş. Hani böyle iyice tutayım kafasına o bilgiler girsin diye.
<clears throat> Nazmiye biz en iyisi çocuğa yalan söylemeyelim ya. Yakışmıyor bize. Kızım, hani ben son zamanlarda biraz iyiydim ya. E, doktora gidiyordum, ilaç içiyordum. İşte ben o ilaçları birden bıraktım. Ama iyi değilmiş yani, öyle birden bırakılmazmış onlar. O yüzden öyle oldu. Ama sen merak etme, ben usulünce halledeceğim, tamam mı?
Selamlar ailem benim.
Hı, gel hoş geldin.
Hoş bulduk. Yenge ben çok açım ya.
E hadi sofra hazır.
Bana sarılmak yok mu kız? Ha? Niye kıskandırıyorsun beni ha? Ver bakayım. Hmm.
Erkut ne yiyorsun kızın ekmeğini ya?
Bir şey olmaz ya, hadi gidelim hadi. Ne yaptın bugün? Ha?
Hiçbir şey. Boyama yaptım.
Boyama yaptım bütün gün.
Evet.
Ha kuzularım benim. Gelin, gelin yemek hazır. Hadi.
Sen de geç böyle.
Gelin, gelin, gelin. Oh. Hadi girin, girin, girin.
Oh be, vallahi nasıl acıkmışım ha.
Canım benim, afiyet olsun.
Ya var ya, bugün şirkette işi kaybedeceğim diye ödüm bir koptu ki size anlatamam anneciğim ya.
Niye lan, ne yaptın yine?
Ne yapacağım abi ya? Sen de bana laf sokmak için hazır asker bekliyorsun ha.
Oğlum doğru düzgün işini gücünü yaparsan Muhsin amca niye atsın seni işte?
Ha, doğru söylüyor abi.
Allah Allah ya. Ya şirkette bir kriz oldu bugün. Ama ben Muhsin amcayı aradım. Hem ona hem de şirkete bağlılığımı kendisine belli ettim yani. Hayret bir şey ya.
Ha, aferin oğluma.
Ne oldu, ne kriz olmuş şirkette? Hisseleri mi düşmüş? Ben de ne anlarım?
Vallahi düşmedi ama eli kulağındadır. Çok yakında düşer görürsünüz.
O kadar ciddi mi ya? Hani bir numaraydı bu şirket?
Ya Muhsin amcayla Kerem tartışmışlar. Kerem bu matematikçiyi dövdü ya, gözaltına alınmış. E gözaltına alınınca ne oluyor tabii? Toplantıya gidemiyor. Toplantıya gidemeyince Amerikalılar tribe giriyor. Bu nasıl iş diyor, vazgeçiyorlar. Muhsin amca da küplere biniyor tabii. Kerem'i bütün şirketin içinde nasıl azarlıyor biliyor musun? Nasıl azarlıyor ama. Kerem de diyor ki, ulan diyor ben kaç yaşında adamım ya. Bu yaştan sonra kendime laf mı söyleteceğim diyor. Basıyor gidiyor. Bizim Ayşe de onun peşinden gidiyor. Benim yerim diyor kocamın yanındır diyor. Hı.
Muhsin amca bundan sonra hepten deliriyor tabii. Beni saymayanı diyor, ben hiç saymam diyor.
Vallahi bana bir şey oluyor.
Ay annem hayır bak sakın dur sakın.
Lan! Oh! Bu şimdi mi söylenir lan? Lan oğlum bu böyle mi söylenir lan?
Allah! Rıza abi yapma ya.
Gelin beni bırak, oğlanlara bak.
Amcam gidiyor.
Ya Rıza dur sen de bir ya bir dur lütfen. Dur bir dur. Yiğidim bırak hadi. Hadi bırak. Yapma. Heh, heh.
Abicim ne yapıyorsun ya? Ağzımda lokma var ya.
Oğlum eniştenle bacının başına türlü türlü iş gelmiş, sen hala kendi derdindesin. Lan sen nasıl insansın lan?
Ya ne gelecek onların başlarına ya? Onun adı Kerem Yiğiter. Yarın barışacak babasıyla ben ne olacağım? Ben ne olacağım? Yanlış yerde duramam. Kimse kusura bakmasın.
Bak hala ben diyor ya.
Oğlum Kerem nerede? Ayşe nerede? Kardeşin nerede? Evde kalmıyorlarsa bu çocuklar nerede kalıyorlar?
Anam paraları çok tutmuşlardır bir otel ya.
Benim şimdi bu matematikçiyi dövmem gerekmiyor mu?
Kocası dövmüş zaten. Sen de adam dövmeye yer arıyorsun ha.
Yetiyor mu yani Kerem'in dövmesi?
Yeter oğlum,
Yeter.
Yeter, yeter.
yeter, yeter ya yeter.
Yetiyor.
Ha, bu arada var ya, Kerem yanına hiç para almadan çıkmış gitmiş. Arabanın anahtarlarını bırakmış, kredi kartlarını falan her şeyi bırakmış ya.
Anam!
Ben bu işi anlamıyorum ha. Yemin ederim anlamıyorum. Ben o kadar paraya sırt döneceğim. Bana felç iner ha. Böyle kalırım yemin ederim ha.
Peki bize niye gelmiyorlar? Darıldım bak şimdi ben.
Ya Volkan'a gitmişler abi.
Bu oğlum Volkan olur mu ya? Bekar adamın evi laf söz olur.
Ya şimdi bu Ayşe'nin odası küçük diye şey yapmadılarsa... Hani bizim odayı hazırlayalım. Genç, yeni evler onlar rahat ederler değil mi?
Eh, vallahi iyi dedin gelin ya, aklınla bin yaşa. Rıza gidelim çocukları alalım, gelsinler burada kalsınlar. Burası da onların bir evi, böyle bilsin çocuklar ya.
Gidelim anne gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?